Gamer Bros'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Nathan.
Ve ben The Gamer Girl.
Ve bugün Hunger Games oynuyoruz.
Games oynayacağız. Hmm, güzel şeyler aldım.
Allah.
Çok da pantolon alma ya.
Manyak item kasıyorum be. Koy, bunu koy. Hiçbir bok da çıkmadı başka.
Aynen. <laughs> Oradaki adam öldü. Allah var.
Demir kılıç mı vardı bende diyecektim, yokmuş tabii ki.
Ay taş. Ama taş da iyi aslında. Tahtadan daha iyi.
Evet, oyunun sesleri.
Ya hepsi Garfield ya. <laughs> Çok küçük var ya.
Ostur lan, herkeste kılıç var. İpini koparan kılıç almış ha.
Şu, şu tahtalı olanı öldürsene.
Ben şuraya gidiyorum. Şunları almışlar mıdır?
Almışlar.
Ben gidiyorum beyler.
Şunu şey yapsana, vursana, aşağı düşsün aynen.
Aşağı atacağım o şerefsizi.
Vur.
<laughs> Dur, daha oyun başlamadı. Ölümsüzlük açık şu an. Allah, bak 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 bak. <laughs> Takımlar galiba. Değiller. Dövüşüyorlar yukarıda. Öldü biri. Ee, ok buldum, ok buldum.
Kaskı taksan, kask vardı sende.
Nerede? Ah, kask. Kullanmamışım ama canı gitmiş.
Canı derken şey.
Gel gel. Oo! Oo, tamam tamam, saygılar abim.
Yenersin ya.
Siyah lan.
Vur düşer o zaten. Bak dört ol. Of güzel.
Astroloji. Oh, demir kılıç da düştü. Oh, suyundan da koy.
Yedek olarak bence kılıcın yanına koy.
Tamam. Oha. I got my eyes on you. Almışlar mıdır şu double chest'i?
Almışlardı. Çok açık çünkü.
Ve bu ne lan?
Ya çok açık bir yerde duruyor.
Herif mi var orada? Evet, şurada.
Bilmiyorum, görmedim.
Bunun zamanı gelmişti.
Arkanda biri var.
O işte yukarıda adam.
Ha o zaman ben görmedim. Ha. Almamışlar, şaşırdım yani.
I got my eyes on you. Şapka yok mu düzgün?
I-ı.
Yoksa ben göremiyorum.
Craft yapabilirsin aslında. İki... Aa bak kılıç yapabilirsin mesela.
Ne kılıç?
Ama dandik olur. Golden. İki tane golden var sende şu anda.
Golden'lardan ben altın elma yapacağım. Altın elma yapacağım. Oh! Kafama şimşek çarptı. Burada crafting table olması lazım diyecektim ki varmış. Ben bir tane kendime kürek yapayım.
Kürek yapamazsın çünkü <laughs> çubuk yok.
Falan. <laughs> Aynen öyle. İki tane buna koy. İki tane koymamış mıydım ben? Ay, yanlış şey yaptım.
Koy.
Yanlış yaptım zaten.
Ya bütün elmayı koy işte.
Boom.
Yalnız bir de okla sana saldırırsa fena olur.
Dur. Ya kimseye ok çıkmıyor ki burada.
Aşağıda yok, aşağıdaymış.
Aşağıda biri mi var? Ostur lan! Tobascus fan.
Amaç
What the fuck are you doing?
lag var ya da evet biz kazandık.
Yendim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.
Ve çabuk geçti baya.
Aynen öyle oldu. İyi oyunlar.